Bugün burada gerçekten bence fevkalade bir konferans yaptık. Ben çok keyif aldım. Yapay zeka destekli bir konferans oldu. Konuşmacıları yapay zeka belirledi. Konuları yapay zeka belirledi. Teknoloji doğası itibariyle nötr. Onu olumlu ya da olumsuz yapan şey ona bakış açınız, onu kullanma biçiminiz. O yüzden harika amaçlar için kullanırsın, bilgilenirsin ya da negatif insan topluluklarıyla bir grup oluşturup altında zihnini kirletirsin. Dolayısıyla sosyal medya bir ayna. Senin içinde ne varsa aslında dışına çıkan şey de o oluyor.
Teknolojinin kullanımı pandemiyle birlikte bizi daha çok içine çekti ve iletişimi azalttı. Bugünkü konuşmam tam olarak da bununla alakalı aslında. Değişen sosyallik ya da asosyallik mi ya da yoksa değişen şey sosyalliğin tanımının ne olduğu mu? Artık yüz yüze ilişki kurmamıza gerek kalmıyor iletişim kurabilmek için. Dünyanın öbür tarafındaki bir insanla da birlikte olabiliyoruz, dünyaya açılabiliyoruz. Ve bence daha önemlisi artık insan teknoloji sayesinde olmak istediği kişi oluyor.
Şimdi sosyal medya deyince tabii aklımıza hep o bilindik, hepimizin her gün sıkça telefonumuza bakmamıza sebep olan arayüzler, platformlar, araçlar geliyor. Yani biz bir taraftan sosyal medyayı bir öğrenme topluluğu yaratabilir miyiz sorusuyla kurgulamaya çalışıyoruz. Sosyal medyada bu kadar vakit harcıyoruz. Bunun bir kısmını bile öğrenme ve kişisel gelişim için ayırsak, kullansak inanılmaz sonuçlar elde edebiliriz. Bütün araştırmalarda bu ortaya çıkıyor.
Algoritma her şeyi hesaplayacak ama nihai karar verici, seçici, ilk tohumu atıcı sensin gibi gözüküyor. O yüzden bence gelecekte insan makine işbirliğinde bunu bir silikon bilince yaptıracak bir fırsatımız olduysa eğer, o zaman insana dair bu özellikler bundan belki de 10 milyar yıl sonra bambaşka bir galakside var olmaya devam edecek.
Sosyal medya üzerindeki her türlü varlık göstergemizin şahitler aracılığıyla onayına ihtiyaç duyar olduk. Belki de o bölgedeki bulunma sebebimizin bir tanesi, güçlü bir tanesi de bu oldu. O yüzden sosyal medya ya da dijital dünya içerisinde var olmak, kişinin benlik imajı adına yeni dünyanın sunduğu bazı alternatif tercihleri oluşturdu. Ve biz onları ne kadar kullanıyoruz ya da ne kadar kontrollü kullanabiliyoruz, seçebiliyor muyuzla ilgili yüzleştiğimiz birçok sorun var.